Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Kalithea'dayız. Kalithea'da birinci katta, yok ikinci katta 73 metrekare bir yatak odası, 1982 yapımı, evrakları hazır diyorlar burası için. Fiyatı da 110 bin euro. Kalithea standartlarında fiyat, metrekare fiyat performans oranı bence iyi olan bir daire. Her ne kadar yaşanmamış bir yer burası. Bir sene boş kalmış. Biraz pis, biraz dağınık, eşyalar darman duman. Buna rağmen eğer yapılırsa potansiyeli olan bir yer. Burası yapıldıktan sonra 500 euro kiraya verilebilir. 110 bin euro ufak bir pazarlık payı var. Gezelim biraz. Burası oturma odası. Dediğim gibi ev dağınık ama çok önemli değil bu. Balkon büyük. Bunu güvercinler için yapmışlar. Onun için eve ışık girmiyor. Ev pis. Biraz Çernobil bir ev burası. Ama ev iyi olsaydı zaten satılmıştı. Yani bu evde yapılacak şeyler alınacak kazançtan çok çok daha az. Ben de böyle evleri kovalıyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Gelin. Burası banyo. Banyonun komple değişmesi lazım. Rahat bir banyo, büyük bir banyo. Komple değişmesi lazım. Eski tabii. Bu koridor bir yatak odası ve bir mutfağa geliyor. Burası mutfak. Renove yani düzeltilebilir, toparlanabilir. Full renovasyon yapılmaya gerek yok. Burası da çok büyük bir yatak odası. Arkada da büyük bir balkon var. Çift taraflı bir daire burası. Fiyatta pazarlık payı var. 73 metrekare, ikinci katta asansörlü bir daire burası. Bugün başka bir daire yok çünkü şu anda evrağı hazır evlere bakıyoruz. Burasının evrağı hazırmış, öyle diyor. Biz de emlak danışmanı olarak hazır mı değil mi evrakları teslim aldıktan sonra anlayabiliyoruz. Oturum izniyle ilgili olarak artık Riskli bir dönemeçteyiz. Bu aşamada geleceklerin bunun bir risk altında olduğunu ve 1-1-2023'e yetişme ihtimalinin artık riskli olduğunu bilmeleri lazım. Şu anda herhangi bir değişiklik yok. Resmi bir bildirim yapılmadı. Beklenen 1-1-2023, bir sürü şey duyuluyor. Değişen hiçbir şey yok. Şu anda biz de mevcut işlerimizi kapatmaya çalışıyoruz. İşin oturum izni başvurusu ile alakalı bazı zamansal sıkıntılar var. Onun dışında durumda bir değişiklik yok. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.